Şimdi sizinle paylaşacağım bu videoda farklı bir seriye başlayacağız. Burada da ben şunu yapmak istiyorum. Farklı vücutlarla farklı kafaları olan oyuncakları birleştirme. Böyle birkaç tane fikrim var. Bunları yapacağız birkaç videoda. Şimdi ilk videoda V I P Pets'le Rainbow High vücutlarını birleştireceğiz. Ben birkaç yerde ve Reddit'te özellikle gördüğümde bayılmıştım. Birkaç sene oluyor ben bunları göreli. Özellikle kedi serisi var V I P Pets'in. Onunla çok güzel oluyor. Ama öf, telefon düşüyordu. Ama biliyorsunuz ki Türkiye'ye çoğu şey gelmiyor. O da gelmemiş anladığım kadarıyla. Ya da belki bu sene mi gelecek bilmiyoruz. Neyse, Rainbow High vücutları da uygun gözüküyor. Bütün herkes Rainbow High vücudu kullanmış. Ben birkaç tane de Junior High vücudu var. Hangisi daha uygun gelirse onları takacağım. Videonun sonunda da göreceğiz. V I P Pets'lerin saçları çok güzel aslında. Ama ben tabii ikinci el aldığım için iki tanesinin saçlarına çok böyle biraz deformasyonlar var. V I P Pets'lerimi tanıtayım size. Elimde dört tane var. Bunları ben dolaptan aldım. Ee, isimlerini yazdım çünkü ben ezberleyemedim isimlerini. Kağıda yazdım. Şimdi bu bebeğimiz. Bu bebeğimizi evet ben dolaptan aldım. Adı Taylor'mış. Bunun serisi sanırım ışıltılı saçlar. Bunun serileri oluyor. İşte rainbow saçlar, ışıltılı glitter serisi falan. Benim bildiğim bu iki seri var. Başka bir, e, muhtemelen beş on tane serisi vardır. Türkiye zaten çok sık gelmeyen bir bebek türü. Bebek dediğimmiş bunlara pets diyorlarmış. Biz bebek, doll falan diyoruz ama bunlar pets olarak geçiyor. Evet, çok güzel bir makyajı var. Kahverengi kahverengi gözleri var. Kendisi de çok güzel bir renkte. Kulaklarını böyle eğmiş, kahküllü bir pets. Saçları da sarı, yeşil ve pembe. Bunu muhtemelen Sunny'e takabiliriz diye düşünüyorum ama elimdeki Sunny küçük boy. Neyse, bakacağız. Bunu böyle kenara alıyorum. Bu da Nayla'ymış. Nayla saçları mor, pembe ve açık pembe şekilde geliyor. Kendisinin de alt rengi pembe gibi. Pembe gibi kahve yani. Çok hoş bir rengi var. Buna uygun çok bir Rainbow High bulamadım. Zaten e, muhtemelen e, ikinci elde zaten çok zor bulursunuz. İkinci el aldım bebeklerin vücutlarını. Evet, bunun da gözlerinin kenarlarında çok güzel kelebekler yapmışlar makyajıyla. Çiçekli bir e, kolyesi var. Kolye herhalde bu. Kıyafet de olabilir aslında, böyle strapless bir kıyafet gibi de olabilir. Kaşları da pembe. Çok güzel bir makyaj yapmışlar. Böyle biraz üzgün bakıyor gibi. Ama insan hoşuna gidiyor bu bakış. Bir de kulakları değişik, böyle tüylü gibi kalıplı. Çok hoş bir petimiz bu da. Evet, bu da Rainbow serisi herhalde diye düşünüyorum. Bu da, bunun adı Maya'ymış galiba. Evet. Evet, evet. Bu Maya'mız. Maya'mız da saçları mor, ve mint yeşili, turkuazı diyebilirsiniz. Ve pembe böyle çizgileri olan bir saç ve yumuşacık. Bunun da saçları çok oynanmamıştı. Yumuşacık. Bu saçların ben naylon olduğunu düşünüyorum. Çok güzeller bence. E, poli olduğunu düşünmüyorum. Ben çok anlamıyorum saçtan ama bunu da normal saç kremiyle yıkamışım. Gene iyi yani. Bence saç kremindense çamaşır e, yumuşatıcısı çok daha iyi oldu. Şimdi bunu yıkarken onu düşünmemiştim. Bunu böyle. Ha bu arada bunların böyle boyunları dönüyor. Çok tatlılar değil mi? Bunu birazcık böyle otantik bir stil yapmışlar. Hintli gibi kıyafeti. Bakayım. Çok hoş bir, bunun da yakası var. Böyle kaftan gibi kenardan geliyor. Makyajı altın desenli. Ayrıca turkuaz ya da mavi mi diyebiliriz. Böyle eyelinerları var. Çok tatlı bir suratı var. Saçları da çok güzel. Dördüncü ve son petimize geliyorum. Bu petimizin adı Gwen. Bu petimizi de ben dolaptan aldım. Gördüğünüz gibi saçların önü biraz kesik. Baktım, araştırdım. Saçların önü bu kadar kısa değil anladığım kadarıyla. Saçların önü kesik olabilir. Çocuklarımız oynayacak, sevecek, bir şeyler yapacaklar. Sonuçta bu onlar için yapılmış bir oyuncak. Gördüğünüz gibi üzerinde çok güzel bir kareli sarı siyah bir şey var. Bu benim çok hoşuma gitti aslında. Keşke vücut değiştirdikten sonraki kıyafetine de bu konsepti yansıtabilsem. Ama bilemiyorum, var mı elimde, hatırlamıyorum. Ayrıca gözünün bir tarafında yıldız deseniyle böyle şey yapılmış, makyaj yapılmış. Ve ayrıca pırıl pırıl parlıyor. Bu da glitter serisi herhalde. Glitter serisi parlıyor. Saçlarını parlayan şeyler var, telleri var. Sırma sırma. Burasında da altın teması işlenmiş. Zaten burada böyle shaved, yani tıraş olmuş, tıraş edilmiş bu tarafı kafasının. Bu şekilde de hoş olmuş. Böyle de çok böyle rocker bir görüntüsü var. Belki de bunu da bir rocker stilinde yapabiliriz. Şimdi elimdeki Rainbow High bebeklerini göstereyim. Ee, birazcık nudity olabilir. Şöyle elimle tutacağım. Nudity sevmeyenler için. Erişkin kanalı ama, yetişkin kanalı ama belli olmaz. Nereden ne yiyeceğimiz belli olmaz. Şöyle elimle kapatıyorum. Gördüğünüz gibi bunu ikinci el aldım. Elleri yok. Genelde satılan bebeklerin elleri yok. Saçları kesik. Yani ben, ben şeyi anlamadım. Bunların saçları o kadar güzel oluyor ki ve bu saçları kes-, kesmeye nasıl kıydınız yani? Nasıl kıydınız? Bakın bunun böyle bacaklarında biraz sıkıntı var. Kırılmış azıcık. Ama e, işte ikinci el almak daha mantıklı geldi bana. Böyle hani değişim, vücut değişimi yapacağım için elimdeki diğer asıl bebeklerimi bu konuda harcamak istemedim. Hazır zaten insanlar satıyorlar ellerindekileri. Ben de onlardan aldım. Bu da o bebeğin aynısı. Zaten iki tane koyu renge ihtiyacım vardı vücut olarak. Aynısı ve saçları bakın ne kadar güzel. Saçları çok güzel ya. Yumuşacık. Saçlarının model şeyini bilmiyorum ama Rainbow High'ların saçları gerçekten çok güzel oluyor ve saçları oynamak çok eğlenceli oluyor. Ben arada bir Psikolojimi düzeltmek için falan saç yapıyorum onlara. Çok güzel, çok zevkli onlara saç yapmak. Ama ne yazık ki bu bebişimizin sadece vücudunu kullanacağız. Bu bebeğimizin elleri var. Ha, bunun adı Skyler Bradshaw. Ben çok diziyi izlemedim ama karakteri tanımıyorum çok. Ama bakın çok cool bir karaktere benziyor. Üzerinde genelde mavi tonlarda kıyafet oluyor. Zaten Rainbow High'ın asıl güzelliklerinden biri monokrom olmaları. Yani mavisi mavi konsepte gidiyor kıyafeti. Mavinin tonları olabiliyor saçlarında olduğu gibi. Bakın iki ton saçı var. İşte bu rengi kullanacağız. Bu bebeği kullanacağız. Bunların eklemleri çok güzel oluyor. Bakın böyle dizden bayağı bükebiliyorsunuz. Koldan da bayağı bükebiliyorsunuz. İki yönlü bükülüyor. Bileklerinde de bükülme var. Ee, sonra bu bacakları tam açılıyor böyle sağa sola. Bir de böyle döndürebiliyorsunuz. Yani bu vücutlar çok esnek. Fazla esnek değil ama çok esnek. Koltuk altlarından da hareket ediyor. Bakalım kolu kolu doksan derece dönüyormuş. Eli de doksan derece dönüyormuş. Ama bacakları biraz fazla dönebiliyor. Bakın. Evet, deneyeceğiz bakalım nasıl olacak bizim petlerimizle. Evet, bakın bu da bendeki Sunny. Sunny'miz ilk bölümün ana karakterlerinden biridir. Sunny zaten genelde hep ana karakterdir. Sunny üzerinden yürüyor çoğu hikaye. İzlemedim diyorum ama izlediğimde de hep Sunny'nin başrolde olduğunu görüyorum. Gene aynı anlattığım gibi eklemleri çok güzel. Bunlar daha küçük tabii şeye göre. Rainbow High'ın normal boyutuna göre çok çok daha küçük. O yüzden emin olamadım uyacak mı uymayacak mı petlere. Ve bunun da saçları sapsarı normalde ama nedense bunu kesmişler ama şöyle söyleyeceğim. Saçlarının cinsi hiç öbürkülerin saçlarına benzemiyor. Ha, bu arada yüzü de çok güzel bunların. Göstereyim yüzünü. Rainbow High, Junior High'ı hiç bilmeyen arkadaşlar için güzel olabilir. Bu yüzler çok güzel kiprikleri var. Genelde makyajları çok önerilmiş oluyor. Ağzı burnu çok güzel. Biraz pankeke benziyorlar. Ha, bir tane de çok koyu renkli aldım. Çok koyu renklimizin adı Crystal Bailey. Bir tane de Crystal Bailey aldım. Hangisine uyacağını bilemedim ama çok koyu geldi. Yani hiçbirine uymuyor sanki. Bakalım. Crystal Bailey de bu şekilde, rengi böyle. Çok güzel bir ten rengi var. Saçları kesilmiş. Neden kesilmiş bilmiyorum. Keşke saçları kesik olmasaydı ama o yüzden de daha ucuza aldım yani. Bakın makyajı falan da çok güzel ama bunların kafalarını değiştireceğiz. Bir tane daha Rainbow Junior High aldım. O da bu. Bunun adı da bunun adı Amaya Rain. Ha, bakın bunun saçında da kesik var ama bu kendi dizaynından. Bunu aldığım şeyde saçı hiç değiştirilmemişti. Neden saç sattıklarını bilmiyorum. Saçları çok güzel. Bembeyaz. Ama bu birazcık daha böyle poli gibi. Saçları böyle rainbow, yani gökkuşağı şeklinde oluyor. Ve ismi Rain olduğu için herhalde yağmuru simgeliyor kendisi. Bazen mavi saçlı da gelebiliyor bu bebek. Bunun da suratı çok güzel ama bu vücudu işte Gwen'e takmayı düşünmüştüm. Bakalım olacak mı? Bakalım. İşte şimdi gidip kafalarını değiştirebiliriz. Bütün bebekleri gördük. Bütün petleri gördük. Zaten dört petimiz var. dört tane bebeğimiz olacak sonuç olarak. Hepsini gördük. Şimdi kafalarını sıcak suya koyarak, hatta şöyle anlatayım. Nasıl değiştireceğimi anlatayım ve size şuraya kısa bir video koyayım. Ha, Taylor mesela. Taylor'ı alacağız. Bunu da sıcak suya koyacağız. Bunun da kafası çok sert. Bunu yumuşayana kadar sıcak suda bekleteceğiz. Sıcak su ama kaynar su olacak. Ve ben bunları poşete koyuyorum. Çünkü poşet, zaten saçlarımı çok uğraştım. Gördüğünüz gibi düzleştirdim. Yani düzelttim. Saçlarının bozulmasın, şeyleri bozulmasın, hiçbir yeri bozulmasın diye poşete koyacağım. Poşetle sıcak suya koyup bekleteceğim. Kafaları çıkaracağım ve kafaları çıkarıp değiştireceğim. Buraya geleceğim oradan sonra. Evet arkadaşlar, çok güzel oldular. Şimdi size göstereceğim nasıl olduklarını. Acayip mutluyum ve tahminimden de iyi oldu. İnanamıyorum gerçekten. Ön söz olarak da şunu söylemek istiyorum. Özellikle vücut renkleri çok da sıkıntı olmadı bence. Şimdi tek tek bakalım. Asıl sıkıntı olan şeyi de göstereceğim size. Sarı saçlı kızımız Taylor, üzerine spor bir kıyafet giydirdim. Rainbow High'dan. Ayağına spor ayakkabılar giydirdim. Şöyle bakalım. Elleri de var. Buna Skyler vücudu taktık arkadaşlar. Skyler'ın vücudu gerçekten de inanılmaz uydu yani. Ben bu kadar uyacağını düşünmemiştim. Tabii arada ton farkı kesinlikle var. Ama bu kadar beklemiyordum doğrusu. Şu an boyun, boynu çok güzel oturmuş bir şekilde dönüyor sağa sola. Biraz gevşekti, ilk taktığımda gevşek geldi bana ama şimdi böyle e, soğuyunca herhalde kafalar sıcaktan herhalde genleşmeden kaynaklı bir fark oluşmuştu. O da geçince harika bir görüntü oldu. Ben çok beğendim bunu. Özellikle Taylor ve kıyafeti de çok tatlı olmamış bu. Şimdi bakıyorum, hani birazcık rastgele giydirdim bu arada. Elimde böyle e, Rainbow High'ların ikinci kıyafetlerini ben poşetleyip başka bir yere koymuştum. Onları böyle rastgele karışık bir şekilde koymuştum. İçlerinden böyle elime gelen, aa bu buna olur gibi, hani mesela şu mor e, kapşonlu şey uyar diye düşündüğüm için bunun üzerinden yürüdüm ve spor ayakkabılar da çok güzel <laughs> oldu. Çok tatlı ya bu. Sen çok tatlısın.
Nyla'mızı güzelce taktık. Birazcık bunun boynu nedense böyle oluyor. Bu arada Nyla'ya taktığım vücut bu çok hasar görmüş, sıkıntıları olan dizlerinde ve elleri olmayan vücuttu. Eline diğer başka bir arkadaştan taktık eline. Biraz koyu renk oldu. Hiç alakası yok. Sonra çıkaracağım ve yeni el yapacağım buna. Bu vücut birazcık hırpalanmış olduğu için pek işime yaramadı. Çok hoşuma da gitmedi. Değişebilirim muhtemelen bu vücudu. Böyle düşünüyorum şu anda. Ama renk olarak çok da feci derecede farklılık görünmüyor. Buna da Skylar vücudu çok güzel oluyor. Skylar Bradshaw Rainbow High bebeğinin vücudu Nyla'ya çok güzel oluyor. Nyla bayağı hoş oldu. Saçlarıyla biraz uğraşmam gerekiyor. İşte bunda mesela o boyun sıkıntısını görüyoruz. Diğer Taylor'da vücut ve boyun sıkıntısını görmüyorduk ama bunda biraz fazla seyrek oldu. Ben anlamadım. Onda mesela gayet oturmuş bir görüntü var. Burada biraz sıkıntı var. Belki düzelir zamanla ama bütünleşik olarak şöyle tutayım. Bütünleşik olarak çok tatlı gözüküyor. Çok yakıştılar. Kıyafet üst kısmını çok güzel uydurdum ama altı bulamadım. Alta da Ruby'nin kıyafetinden bir parça giydirdim. Kırmızı, mor çok da kötü olmadı. Bu şekilde bir kombin yaptım. Yani çok da içime sinmedi. İleride daha güzel kombinler yaparız. Bu da işte zaten oyunun bir parçası, asıl parçası. Sürpriz sonlar. Harika olmamışlar mı? Gerçekten bu bebekler için Junior High çok daha uygun oldu. Herkes normalde Rainbow High, büyük boy Rainbow High'ları takmış ama bunların hem boyundan hem de vücut şeklinden dolayı hem de yani kafalarının şirin çocuksu olmasından dolayı vücutlarının da biraz çocuksu olması daha şık durdu. Kıyafetleri gene Rainbow High'dan aşırarak giydirdim. Çünkü bunları sadece vücut olarak almıştım. Kıyafetleri yoktu üstlerinde. Bir tanesinin vardı ama işte o da çok uygun sayılmaz. Nerede olduğunu bulamadım zaten. Evet, böyle sağa sola gayet rahat oynatabiliyorsunuz. Gayet sıkı bir kafa oldu. Çok oynamıyor yani. Çok güzel oldu. Buna işte Sunny çok iyi olmamış mı? İnanılmaz ya. Çok yakıştı. Maya'mıza böyle bir siyah takım giydirdim. Bu <laughs> belindeki kemeri boş verin yani. İlk elime gelen şeyleri giydirdim. Aslında şey, kemeriyle ayakkabısını uydurmuş oldum. Neyse, bence o kadar tatlı oldu ki inanamıyorum ya. Yani bu boyut, boyut uyumuna bayıldım. Gwen'e e, kıyafet olarak ne giydirdim tahmin edebiliyor musunuz? LOL O M G bebeklerinden bir kıyafet giydirdim. Hani var ya, bu film bebeği yapmışlardı. Onun kıyafeti bu. Ayağında da Rainbow High çizmeleri giydirdim. Büyük boy bunlar. Küçük çizmelerim yok. Bu kıyafetleri bulmam gerekiyor bir şekilde.
Elleri, kolları, kafasının uyumu. Ben çok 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 uydurdum. Kıyafeti de çok tatlı oldu ama bence buna böyle daha sıcak renkli, daha böyle koyu ve iddialı bir kıyafet olmalı diye düşünüyorum. E, ilerleyen zamanda işte bulurum. Saçlarını henüz yapamadım. Çok acele ettim bunları size göstermek için. Bakar mısınız? Çok tatlı değil mi ya? Baksana. Bence çok çok iyi oldu. Junior High vücutları aşırı iyi oldu bunlara. Ben bu kadar olacağını beklemiyordum. Junior High vücutları çok iyi yakıştı. Ayrıca sadece benim tek sorunum ayakkabı bulamamak. Çünkü muhtemelen LOL bebeklerin kıyafetleri olacağı için onlardan da birkaç kıyafet var. Onları da birleştiririm. Bir şekilde bir kombinasyon yapabilirim diye düşünüyorum LOL kıyafetleriyle. LOL O M G kıyafetleriyle özellikle. Ama bütünleşik olarak bakınca ikisi de çok güzel, böyle şey gibi beyaz ve siyah kardeşler. Hani giysilerine bakarsak. Bunlar kardeşmiş gibi oldu. Çok tatlısınız ya. Ve Nyla ve Taylor. Ve Nyla ve Taylor ve Nyla ve Taylor ikisi de çok güzel oldular. Evet, bunlar da kanka gibi yani. Birbirlerinin kıyafetlerini giyen kankalar gibi olmuşlar sanki. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti bu. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü videoda ben çok mutlu oldum. Umarım siz de benim gibi sevinmişsinizdir böyle güzel bir sonucu elde ettiğimiz için. Size de tavsiye ederim. Dolapta bunlar e, ikinci el bulunabiliyor. Bu bütün e, parçalar diyelim. Daha zevk veriyor. Ben şeyi çok seviyorum. Kafa değiştirmeyi vücutla çok seviyorum. Ve hatta size şunu söyleyeceğim. E, ChatGPT ile bayağı bir konuyla ilgili konuştum. Ve ona bendeki bebeklerin resimlerini yükleyip resim yaptırdım. O kadar güzel oldu ki şurada paylaşayım ChatGPT'nin bana ürettiği resmi. Şurada da bir tane daha paylaştım. İki resim ürettirdim. Çok resim ürettirmedim tabii ki. Resimleri görünce çok heyecanlandım. Bunun üzerine bu projeye geçtim. E, giriştim hatta. Ve şeyde Reddit'te zaten görmüştüm bu kafa değişimlerini ben. Ve sonrasında da şu an bunu denediğim için o kadar mutluyum ki çok güzel oldular. Bütün arkadaşlarıma göstereceğim şimdi. Çok kıskanacaklar bence. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Bu videonun sonunda da size sevgilerimi sunuyorum. Umarım beğenmişsinizdir benim beğendiğim kadar. Videomu da beğendiyseniz likelayabilirsiniz. Ya da işte likelamayın, bilmiyorum. Biraz takip edebilirsiniz. Biraz likelayabilirsiniz. Yorum yazarsanız çok eğlenir, eğleniriz. Yorum yazarsanız birlikte böyle birkaç konu, konu konuşmuş oluruz. Güzel olur. Yani yazın bana bir şeyler. Görüşürüz. Hoşça kalın. Sizi seviyorum.